Galatasaray Eren Elmalı'yla nerede, ne zaman görüştü?
Eren Elmalı'yla Galatasaray'ın görüştüğünü öğreniyorlar ve oyuncuya soruyorlar. Sen Galatasaray'la görüştün mü diye bunu soruyorlar. Oyuncu da diyor ki
Skriniar ve Çağlar'dan birinde bir sıkıntı yaşanması durumunda o zaman Amrabat stoper adaylarından bir tanesi. Çünkü
Galatasaray'a transfer olmadan önce Ahmet Kutucu'yu Fenerbahçe'ye önerdiğini, teklif ettiğini ama Fenerbahçe'nin de buna sıcak bakmadığını ve kabul etmediğini söyledi.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Galatasaray Eren Elmalı'yla nerede, ne zaman görüştü? Futbol Federasyonu Mehmet Büyükekşi için savcıya gitti mi? Eyüpspor Ahmet Kutucu'yu Fenerbahçe'ye teklif etti mi? Mourinho'nun yeni savunma planı ne? Ghezzal'a neden bir maç ceza verildi ve kolaj başlıyor. Galatasaray'ın Trabzonsporlu Eren Elmalı'nın transferi için önce oyuncuyla görüşmesine Şenol Güneş itiraz etmişti. Görüşmenin ilk olarak İstanbul'da 16 Aralık'ta oynanan Galatasaray-Trabzonspor maçı öncesi otelde gerçekleştiği iddia edilmişti. Peki neler yaşandı? Yetkililer ne dedi? Aydın Cingöz tüm ayrıntıları anlattı.
Olayı ben yeni duydum. Bunu daha önce Emre Bol söylemiş. Dün yayında Radyo Gol'de Taka Gazetesi'nin yayın yönetmeni Yusuf Turgut'la Eren Elmalı'nın Galatasaray'a transferini konuşurken ilginç bir bilgi ya da iddiayı paylaştı. Dedi ki Galatasaray Trabzonspor maçı öncesi Galatasaray'ın Eren Elmalı ile teması gerçekleşiyor. İşte Şenol Güneş'e itiraz etmişti. Yani önce bizle görüşmeniz lazım diye ama Galatasaray'ın önce oyuncuyla görüştüğü meselesine itiraz etmişti. Daha iddialı bir şey, Galatasaray'ın Eren Elmalı ile bu görüşmeyi Galatasaray Trabzonspor maçından önce işte oyuncunun kamptan ayrılarak Galatasaraylı yetkililerle görüştüğü yönünde Trabzon kanadından bir iddiaydı. Bu tabii hal böyle olunca ne oldu, ne bitti, ya bu iddia doğru mu diye sorduk, soruşturduk. Şimdi süreci çok hızlıca anlatıyorum. Şimdi Galatasaray tarafından verilen bu konuya ilişkin bilgiler şöyle. Hatta Ali Naci Küçük de bunu daha önce anlatıyor. Aslında bu transfer süreci şöyle başlıyor. Eren Elmalı önce Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'u arıyor. Diyor ki ben işte ayrılmak istiyorum ve Galatasaray'da oynamak istiyorum diye ona bunu söylüyor. Sonra Okan Buruk da hani ekibiyle bir durum değerlendirmesi yapıyor. Yönetimi raporluyor. Görüşün hani şartlar uygunsa biz bu oyuncuyu alalım diye bir raporlama yapıyor. Ve Galatasaray oyuncuyla Trabzonspor Galatasaray 16 Aralık'ta oynanan Galatasaray Trabzonspor maçından önce görüşüyor. Zaten bu olaylar silsilesi de bahsettiğim maçtan önce gerçekleşiyor ve anlatılıyor. Yani onlar da belgeli bilgili olan şeyler. Ancak burada tabii mesele şu. Galatasaray oyuncuyla maçtan önce oyuncu kamptan ayrılarak Eren Elmalı ilk görüşmeyi Galatasaray'la böyle mi yaptığı noktasında Trabzon tarafından böyle bir iddia vardı. Tahir Kum'la birlikte Trabzon tarafına da sorduk. Verilen bilgiler şu şekilde.
Galatasaray Eren Elmalı'yla otelde görüşmüyor. Ama Galatasaray Eren Elmalı'yla Galatasaray Trabzonspor maçından önce oyuncuyu yöneticiler arıyorlar. Yani biz seni transfer etmek istiyoruz, senin şartların nedir diye. Oyuncu Trabzonspor'un sözleşmeli oyuncusu ama Galatasaray önce oyuncuyla görüşüyor. Normalde önce kulübüyle görüşmesi lazım ve Şenol Güneş'in o sözleri sonrası bu gündem olmuştu. Sonrasında bunu Trabzonsporlu yöneticiler öğreniyorlar. Yani Eren Elmalı'yla Galatasaray'ın görüştüğünü öğreniyorlar. Ve oyuncuya soruyorlar, sen Galatasaray'la görüştün mü diye bunu soruyorlar. Oyuncu da diyor ki evet, beni yöneticiler, Galatasaraylı yöneticiler aradı, telefonla konuştuk. Bundan da büyük bir rahatsızlık duyuyor Trabzonspor tarafı ve Şenol Güneş de zaten bunu basın toplantısında söylüyor. Özellikle bu transferde Galatasaray'ın işte 3 milyon euroluk bir teklif vardı. Sonra tekrar devreye girdi. Yani sonraki sürece dair o bilgiyi de hemen aktarmış olayım. Sonrasında aslında bu görüşmeden ötürü biraz da süreç gergin hale geliyor ve Trabzonspor tarafı kendilerinden habersiz bu görüşmenin yapılmasından ötürü aslında Galatasaray'a bir anlamda diyorlar ki biz size ceza kesiyoruz. Yani biz size 3'e bu oyuncuyu verebilecek durumdaydık. Şimdi 4,5 milyon euro istiyoruz ve bunu peşin verirseniz bu transfer gerçekleşir. Transferin kilitlenmesinin sebebi de bu. Ama işin ön tarafı, ön kısmı, arka planı daha renkli hale gelmiş durumda. Hatta benim bildiğim Galatasaray tarafı bu ve buna benzer, yani oyuncuyla Galatasaray görüştü haberleri ufak tefek çıkınca da bayağı da bir rahatsız oluyorlar. Ya şimdi yine oyuncuyu ayarttı denecek, öyle denecek, böyle denecek bizim hakkımızda diye rahatsızlıklarını da dile getiriyorlar.
Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, eski başkan Mehmet Büyükekşi hakkında suç duyurusunda bulundu. Ayrıntıları Tahir Kum anlattı.
Evet, yargı süreci başlamış. Yani bunu şimdi bugün yayına gelmeden teyit ettim. Yani çok detaya sahip değilim ama şunu söyleyeyim. Ben de bu konuda bir 24 sayfalık bir hazırlanmış olan şey var, rapor var.
Rapor.
Bu konuda çalışmalarını tamamlamışlar ve savcılar suç duyurusunu yapmışlar.
Sadeleştirelim. İbrahim Hacı Osmanoğlu yönetimi Mehmet Büyükekşi dönemiyle ilgili mali usulsüzlükler gerekçesiyle mi?
Evet, Mali Genel Kurul'da muhasebe hesaplarında yapılan usulsüzlükler nedeniyle oynamalardan dolayı Sayın Mehmet Büyükekşi ve Yönetim Kurulu'yla ilgili Cumhuriyet Savcılığından suç duyurusunu yaptı. Yani bu hesap kitap çok konuşuluyordu. Yapacağız deniyordu ama yapamazlar deniyordu. Ama bu hafta itibariyle ben savcılığa suç duyurusu yapıldığını öğrenmiş bulunmaktayım. Şu anda Mehmet Büyükekşi ve arkadaşları için, mesai arkadaşları için yargı süreci başladı. Artık bundan sonra yargı ne der bilmiyorum ama burada İlk defa oluyor galiba benim hatırladığım kadarıyla.
Benim de.
Yani bir Futbol Federasyonu Başkanı önceki Futbol Federasyonu Başkanı ile ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Ki şunu da hatırlatayım. Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzonspor Kulübü Başkanı olduğunda geçmiş olan başkanla ilgili, Sadri Şener'le ilgili de savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu. Yine hesaplarla ilgili. Bu hassasiyetinden dolayı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu da kutlamak istiyorum.
Fenerbahçe'de üst üste gelen sakatlıklar sonrası özellikle savunma hattında sıkıntılar oluştu. Carlos ve Djiku'nun sakatlıkları sonrası Mourinho'nun planı ne? İrfan 25 anlattı.
5 stoperden 3'ü aynı maçta 20 dakika içerisinde sakatlandı. Yani bazı takımlar var işte 2 stopere oluyor ve 2 stoperle sezonu tamamlıyorlar. Fenerbahçe bunu geçen sezonda yaşadı. Fenerbahçe geçen sezon 4 stoperden 3'ü bir anda sakatlanmıştı. Tek stopere kalmıştı ve Samet Akaydın forma giymişti. Şimdi de 5 stoperden 3'ü sakatlandı ve sağlam olarak Skriniar ve Çağlar kaldı. Sakatlık ve cezalı olmadığı sürece diğer stoperler ki Djiku'nun derbiye dönmesini, derbiye yetişmesini bekliyoruz. Skriniar ve Çağlar artı solda Levent Mercan ya da Kostić. Yani iki isim belli üçlü stoperde. Skriniar ve Çağlar sakatlık olmadığı sürece, sakatlık ve ceza olmadığı sürece bu oyuncular forma giyecek. Ardından solda da işte Levent Mercan'ı, Kostic'i değer görebiliriz. Omuzundaki sakatlığı geçerse Mert Müldür de stoper adaylarından bir tanesi. Ama diyelim ki çok umarım olmaz. Umarım görmeyiz. Ama diyelim ki bir Skriniar ve Çağlar'dan birinde bir sıkıntı yaşanması durumunda, sakatlık veya cezalı olması durumunda o zaman Amrabat stoper adaylarından bir tanesi. Çünkü hem Amrabat'ta stoper mevkiinde görebiliriz. Teknik direktör Jose Mourinho Amrabat'ı stoper mevkiine çekebilir. Eğer Mert Müldür omuz sakatlığından erken dönerse bu kez dediğim gibi Mert Müldür stoper adayları arasında yer alıyor.
Galatasaray ara transfer döneminde yaklaşık 6 milyon euro bonservis ödeyerek Ahmet Kutucu'yu transfer etti. Tahir Kum oyuncunun Fenerbahçe'ye de teklif edildiğini ama Fenerbahçe'nin de bu teklifle ilgilenmediğinin detaylarını anlattı.
Ahmet Kutucu'nun Galatasaray transferi ama sen de Fenerbahçe ilişkin bir bilgi ver.
Şimdi geçenlerde bir alışveriş merkezinde, önemli bir alışveriş merkezinde bir kulüp başkanıyla bir sohbetim olmuştu falan. Böyle konu konuyu açınca falan Eyüpspor'un Galatasaray'a transfer olmadan önce Ahmet Kutucu'yu Fenerbahçe'ye önerdiğini, teklif ettiğini ama Fenerbahçe'nin de buna sıcak bakmadığını ve kabul etmediğini söyledi. Hani Eyüpspor eder mi diye bakıyorsunuz. Hani Galatasaraylı bir başkana sahip. Ben eder diye düşünüyorum. Çünkü etmiştir diye düşünüyorum. Niye söyleyeceğim. Her ne kadar insanlar Murat Özkaya ile ilgili, hani Galatasaraylı'yla ilgili o hani tren yapması soyunmadası dese de geçmişte Gençler Birliği Spor Kulübü Arda Güler'in o %40'lık hakkını Eyüpspor'a Gençler Birliği teklif ettiğinde Ben Sayın Murat Bey'den duymuştum. Bu size yakışır diye Murat Bey'in Fenerbahçe'ye bu hakkı siz alın diye teklif ettiğini ve önerdiğini biliyorum. Bunu Sayın Ali Koç da şahittir. İşte Murat Bey'e de bunu anlatır yani. Düşünün, Gençler Birliği Kulübü diyor ki bunun %40'lık payı sizin olsun diyor. Eyüpspor'a teklif ediyor mesela, pay veriyor.
Fenerbahçe transfer zamanı.
Fenerbahçe transferle ilgili onun pay oluyor ya, Gençler Birliği malıydı biliyorsun.
%20 idi. Ya Gençler Birliği'nin %20'lik payı vardı.
<clears throat> Malıydı. Pardon, %20'lik payıyla ilgili. Bu size yakışır diye Sayın Ali Koç'u arıyor Murat Bey.
Tamam şöyle diyor ama yani.
Evet.
Bir saniye. Orada bir yanlışlık olmasın abi. Yani Gençler Birliği kendi payını Eyüpspor'a vereyim diyor.
Kendi payını tabii Eyüpspor'a hani para lazım.
Para lazım.
Ondan dolayı %20'lik payı biliyorsunuz. Hatta bu satıştan dolayı bir pay vardı ya, o payla ilgili.
Tamam. Tamam.
Bu payı Eyüpspor'a teklif edildiğinde Eyüpspor diyor ki bu Fenerbahçe'ye yakışır diye Sayın Ali Koç'a teklif ediyor. Bakın bu enteresan bir olay. İki, Berke Özer'in Türkiye'ye dönüşünde bunu satın alan Eyüpspor burada Fenerbahçe'ye kendisi teklif yapıyor. Burada pay al diye. %40'lık payı var Berke Özer'in satışında biliyorsun.
Peki. Ahmet Kutucu'da plan şu olamaz mı?
Evet. Şimdi ondan dolayı Ahmet Kut...
Plan şu olamaz mı ama? Galatasaray 6 milyon euroya yakın bir para ödedi bonservisini. Biraz fiyatı yükseltmek.
Yani bilmiyorum buradaki niyet ama ben sadece bir bilgiyi paylaşayım, bir kenara koyayım.
Fenerbahçe ne diyor? Maliyeti yüksek alamam diyor.
Çünkü bazı zaman şöyle bir şey olabilir. Yani bir olay olur. Aradan bir ay, iki ay geçebilir. Bir Fenerbahçeli yönetici, teknik adam, Galatasaraylı veya bir menajer çıkıp böyle bir olaydan bahsettiğinde yani bugün biz bunu söylemiştik diye bir bilgi notu olarak düşmek için söyledim. Yani böyle bir olay yaşanmış diye söylüyorum.
Yaşamış.
Fenerbahçe'de devre arasında gitmesine kesin gözüyle bakılan isimlerin başında Cengiz Ünder geliyordu ama henüz transferi gerçekleşmedi. Torino'ya gitmek istemedi. Beşiktaş transferi gerçekleşmedi. Peki son durum ne? İrfan 25 anlattı.
Cengiz Ünder'le ilgili İtalya'dan teklifler vardı. Torino kulübü teklifte bulunmuştu. Transferin son gününde de Fransa'dan Lens kulübü Cengiz'i istedi Fenerbahçe'den. Ancak yani beklentilerin çok altında teklifler geldi ve bu teklifleri de Fenerbahçe kabul etmedi. Çünkü Cengiz Fenerbahçe'den oldukça yüksek bir yıllık ücret alıyor. Birçok kulüp de bu ücreti karşılamak istemedi ya da Fenerbahçe'nin belli bir miktarını karşılamayı Fenerbahçe kabul etmişti ama onun çok daha azını veya yıllık ücretini mesela Lens kulübü Cengiz Ünder'in yıllık ücretini vermek istemedi. Dolayısıyla bu anlamda Fenerbahçe'de teklifleri geri çevirdi. Cengiz Ünder için hala bir kulüp arayışı var, onu söyleyeyim. İşte transfer sürecindeki transfere açık olan ülkelerle yine dirsek teması var.
Her an çıkartılabilir elden yani.
Bir teklif gelirse Cengiz Ünder'e Fenerbahçe değerlendirmeyi düşünüyor. Ama teklif gelmese de Fenerbahçe'de kalacak. Ondan sonraki süreçte artık Cengiz Ünder'in takımda sergileyeceği performansa bağlı.
Futbol Federasyonu Hukuk Kurulu kırmızı kart gören Ghezzal'ı disiplin kuruluna sevk etmiş.
Ve oyuncu sportmenliğine aykırı hareketiyle bir maç ceza aldı. Peki Ghezzal kararı artık emsal bir karar mı?
Şimdi Türkiye'de bu ifade, fuck off ifadesi sürekli zaman zaman bizim şeyimize, gündemimize geliyor. Bu çok yaşandı. Bu hakaret midir yoksa sportmenliğe aykırı bir hareket midir?
Ya da küfür müdür?
Yani şeklinde bakıyorsunuz. Bugün Ghezzal orada bu ifadeden dolayı çift sarı karttan atılmadı. Yani sarı kart görüp çift sarı karttan kırmızı görmedi. Bu ifadeden dolayı <clears throat> direkt kırmızı kart görüp atıldı. Birincisi onu söyleyeyim. İkinci olay, Futbol Federasyonu bu oyuncuyu fuck off ifadesinden dolayı hakaretten sevk etti. Yani 2 ve daha fazla ceza istemiyle her ne kadar disiplin kuruluna sevk etse de disiplin kurulu bu hakaret değildir dedi. Bu sportmenliğe aykırı davranıştır dedi ve bir maç ceza verdi. Yani ne demek oluyor? Fuck off ifadesi sahadaki hakem için kırmızı kartlık bir hareket değil. Disiplin kurulunun görüşü böyle.
Emsal bir karar.
Evet. Yani emsal, hakem buna uyar uymaz ama bundan sonraki vakalarda da bu şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Oynatırsa eğer Galatasaray maçında da sahada olacak Ghezzal.
O olacak. Ben orada cezanın biraz düşük tutulduğunu kanaatindeyim. Ben hani bu hukuki işlere bakan bir kişi. Çünkü bir oyuncu kırmızı kart gördükten sonra sahayı usluca terk etmesi vardır. Ama bir de Ghezzal gibi o kartı gördükten sonra hakemi aşağılayacak bir şekilde alkışlaması, orada bazı söylemlerde bulunması, bunlar artırıcı sebep olmalıydı. Ghezzal'ın cezasının bir maçta kalması bana göre doğru değildir.
Peki.
1+1 maç olmalıydı diye düşünüyorum.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşçakalın.